Neyse konuyu dağıtmayayım ben.
Yeni nesile gelelim abi. Yani yeni yetişen kuaförlerimize, Z kuşaklarına, yeni bu mesleğe başlamak isteyenlere, stajyerlere. Yani bu öğretmen modunuzdan bir tık sıyrılmanızı rica ediyorum şu an. Hani ses tonunuz olarak biraz daha böyle... Şimdi dinlerken insan bir huzura kapılıyor ama hani kapatın abi kameraları biz dinleyelim. Abi şu an gerçekten insanların e, bir yere çıkıp artık bir şeyler anlatması gerekiyor. Zaten sizi kırk yıl boyunca insanlar çok net bir şekilde izledi.
Teşekkür ederim.
Ve siz bu meslekte zaten ben emekli olan ben çok görmedim. Hani bu meslekte artık bu kadar yaptım, emekli oldum diyen. Seninle tanıştım, evine geldik, misafir olduk.
Sağ olun, şeref verdiniz.
Yaşantına bakıyorum. Sabah saat sekizde telefonda konuşuyoruz. Abi günaydın, ben yeni uyanıyorum falan. Sen nasılsın abi, ne yapıyorsun? İyiyim, spor yapıyorum Bircan.
Spor yapıyorum.
Abi dedim maşallah yani.
<laughs>
Yani bir genç olarak yani kendimden böyle şüphelendim.
Estağfurullah.
Abi yeni nesile biz bir harekette bulunalım istiyoruz. Çünkü günden güne stajyer, staj yapan insanların birçoğu yüzde yetmişi diyeyim mesleği bırakıyor stajın sonunda. Diploması oluyor ama mesleğini bırakıyor. Yani bu durumdaki sorun ne? Kuaförlerin para vermemesi mi?
Şimdi bence yayınımıza bir başlık atalım.
Yani sorun ne?
Bir personel tarafından konuşalım, bir de işletmeci tarafından konuşalım.
Tabii.
Şimdi önce personel tarafından konuşalım. Şimdi personel e, bulunduğu çıraklık eğitim merkezine gidiyor. Gittiği zaman zarfında iyi kuaförlerde çalışmak istiyor. Sosyetik, e, işte geliri iyi, e, ustası iyi, dekoru iyi, hijyenik bir ortamda çalışmak istiyor. Yalnız daha önceden de seninle sohbetimizde zikrettiğim üzere önceden e, sosyetik yerlerin çevresinde gettolar vardı, gecekondular vardı. Yani Şişli'den bir e, çırak aradığın zaman Mecidiyeköy'den, Kuştepe'den geliyordu. Bir tek vesayitle işte minibüste geliyordu. Şimdi artık insanlar e, Beylikdüzü'nden, Kartal'dan, Pendik'ten, Etiler ki benim bölgem olduğu için söyleyeyim, üç vesait değiştirerek geliyor. Çünkü bu insanların gelir düzeyleri buna müsait değil. Çıraklık Eğitim Merkezi'nde çalıştığı zaman oradan eğitim alması açısından staj anlamında da söylüyorum. Buralara geldiği zaman çocuk sabah bana gelen birisi vardı, sabah beşte e, geliyordu. Gece giderken o kadar yorgun oluyordu ki abi anahtarı bana verir misin dükkanda uyuyayım diyordu. İsmini de zikredeyim, Hakan diye gitti kendisi Kartal tarafında.
Çıraklığımızda da hepimizin dükkanda uyumuşluğu vardır ya.
Abi ya, ya tabii ki emek
Tadilat olurdu, patron der ki bekle bir can işte falan, gece iki olurdu, üç olurdu. Dedim iki sandalye birleşip yatak olabiliyormuş diye.
yaptığınız işte çocuklar için söylüyorum. Şimdi çocukların tarafından empatiyle bakıyorum. Sonra işletmeci tarafından bakacağım. Şimdi çocuklar diploma almak için hangi lüks kuaförde çalıştın e, staj anlamında diye diploma vermiyorlar. Bu bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir problemi. Yani aslında temel olarak oradan geliyor Çıraklık Eğitim Merkezi'nin.
Bu çocuk oradan diplomayı alıyor. Elde diploma var, yaş gelmiş on sekize. Ve bu çocuk diplomalı olduğu için kendini kalfa gibi görüyor. Kalfa gibi gözle müracaat ediyor. Nereye müracaat ediyor? Lüks kuaförlere müracaat ediyor. Çünkü yaptığı işte yüzleri çalışıyor. Aldığı maaş da ona göre. Çocuğa diyorlar ki daha önce çalıştığın, staj yaptığın yer neresi? İşte diyor İkitelli, Kağıthane, Sanayi Bölgesi, Esentepe, Kurtköy. Diyorlar burada çalıştım. Yok abi çalışmadım. Aslında çocuğun burada çalışmış, çalışmadığının altında yatan sebeplerinden bir tanesi lojistik. Gidip gelme kaygısı. Bir de mahallede daha rahat. Öğlen yemeğine gidiyor, parası olmadığın zaman, bahşiş vermediğin zaman, herhangi bir maaş alamadığı zaman evine rahat gidip gelebiliyor. Lojistiği daha kolay. Ha başarıyı elde etmeme anlamında çok eksi. Şimdi bir de işletmeci tarafından bakın. Şimdi işletmeci yıllar önce kredi kartının olmadığı, insanların bahşişlerini verdiği, işçiliklerin az olduğu dönemde müşteri bahşiş veriyordu. Müşteri bahşiş verdiği zaman çıraklar aldıkları maaşlardan, ki biz bağış, maaş almadan bahşişle besleniyorduk. Şu an veriliyor zaten. O dönemde bahşişle e, geçiniyorlardı. Hayatlarını idame ettiriyorlardı. Sonraki evlerde el becerileri ve e, maliyetler o kadar arttı ki bu maliyetler karşısında firma sahibi, işletme sahibi kredi kartları çıktıktan sonra aldığı rakamın karşılığında müşteri şu gözle bakıyor. Ben diyor bir röfle yaptırdım, saçımı kestirdim, manikür pedikür yaptırdım, otuz bin lira para. Ben otuz bin lirayı verirken niye bir de bağış vereyim kardeşim? Yeterince beni kazıkladılar zaten diyor. Ben diyor bunu çekeyim, siz diyor oradan maaşlarını kendiniz verin diyor. Çünkü zaten o fiyatlardan müşteri rahatsız. E, o müşteri o onu bırakmadığı zaman da patron şansına küs seni beğenmedi diyor. Hayır, beğenmekle alakalı değil bu.
Çırağa da bir şey kalmıyor.
Kişinin o andaki, bir de kişi cebinde para taşımıyor nakit artık. Diyor ki kredi kartından çekip diyor çocuklara dağıtabilir misiniz? Onun da kendine göre vergisi, post makinesinin gideri, K D V'si var diye müessese sahibi diyor ki efendim kusura bakmayın diyor. Bir dahaki sefere veririm diyor. Çocuk da böyle bakıyor. Patron da dönüp ona şu empatiyi kuruyor. Bak demek ki iyi servis yapsaydın sana verecekti. Hiç alakası yok. Sen çok para aldığın için çocuğa para vermiyor. Sen o parayı daha az alsaydın çocuğa diyecekti ki oradan kardeşim kes K D V'si neyse ver bana parayı. Ben çocuğa ya da oğlum I B A N'ını gönder diyecekti. Yasal ya da değil. Ben ona gönderirim diyecekti. otuz bin lira paranın içerisinde çocuğa bir iki yüz lirayı vermek gözüne büyük geliyor. O yüzden yani işletmeciler de bu tarafından bakmalı.
Fazla geliyor.
Ha buna çözüm olarak lafını balla kesiyorum, unutma. Buna çözüm nasıl olmalı? Maaş artı prim olmalı. Nasıl prim olmalı? sıfır nokta beş ya da yüzde bir yapılan cirodan prim vereceksin kardeşim. O kalfaya mı muktadirsin? O kalfayla mı çalışıyorsun? Kalfanın aylık cirosu ne kadarsa aynı e, kuver gibi, restoranlardaki servis ücreti gibi onu ona yapacaksın. Ve müşteri diyeceksin bahşiş vermeyin efendim, bizde bahşiş yasak. O daha bir ilkeli olur, daha bir güzel, daha bir prestij. Bak der ya çocuklar bahşiş al, e, hoş durmuyor efendim dersin. Yani gerek yok falan. Siz onu onun içine koyun. Oradan aldığınız o primlerle beraber o çocuklar onu verin. Çocuklar da dilenci gibi kapının önünde müşterinin gözüne bakaraktan bahşiş verdi, vermedi, işte ceketini tuttum, tutmadım, aa kaçtı bir dakika dur müşterim gidiyor gibi söylemlerle kendilerini küçük düşürmezler, karizmalarını çizmeler. Nacizane tavsiye. Bundan sonra Bir abi olarak tavsiye ediyorum, böyle yapsınlar.
Bu konuda abi çok müthiş anlattın. Gözümün önünde şey canlandı. Ee, Bakü'de çalışırken ben salon şık şık e, Halit Bey, Kırık Tarak Halit. Aynı zamanda Burak Bey e, oğlu. Burak Bey de çok iyi bir insandır. Yani şöyle bir sistem yapmış salonda. Mesela müşteri işte kasada ödemesini yapacağı zaman işte atıyorum X, Ferhat gelir misin oğlum? Geliyordu Ferhat yanına. Al bu bir önceki müşteri sana bahşiş bıraktı falan. Diğer müşterisini de göreceği şekilde. Ve bu şekilde salonda bir bahşiş furyası yarattı abi.
İşte mesela bahşiş verilirken e, Bayram daha iyi hatırlar. Kutucukları vardır. O kutucuklara gider. Müşteriler o paraları bırakırlar. Gidip de dansöz gibi orasına burasına para sokuşturmaz.
Tabii.
Cebine falan sokuşturmaz. Bir kutu kutuları vardır. O kutulara bir tip box vardır. O tip box'a koyarlar o paraları. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bence bir devrim yapılmalı. Beni dinleyen işletmeciler kendilerini bu konuda salonlarda yenilik yaparak yüzdeli, bakın sizi ne kadarı kurtarır bilmiyorum. sıfır beştir, sıfır ondur, yüzde birdir bilmiyorum ama çocukları bu tarzda karizmalarını çizen, mağdur eden, kapının önünde kapıyı açacağım diye çocuğun mağdur bir şekilde müşterinin gözü, müşteri de rahatsız oluyor. Hamam tellağı gibi manikürcü orada, kalfa orada, usta orada, çırak orada, vali orada. Şimdi adam ona veriyor, yandaki var. <laughs> O yandakine veriyor, ona veriyor.
Hani bana hani bana sistemi.
Abi bir, bir de para çıkarırken herkes de paraya bakıyor. Hoş, hoş bir görüntü değil. Yapılması gereken şu. Kaç paraya işlem yaptın ee, sevgili dostum? üç bin liralık işlem yaptım. Kaç para sen personele oradan ayırıyorsun? üç bin iki yüz üç yüz lira. üç bin üç yüz lira. üç bin üç yüz liranın yüzde onunu dağıt. Kaç kişi servis yaptı? Ya da kombin yap, toplam. Oradaki çaycısı, valesi hepsine ay sonu dağıt. Sen de karizmayı çizmezsin, eleman da karizmayı çizmez, müşteri de giderken rahatsız olmaz. Naçizane fikrim.
Stajyerlerin çalışma süreleriyle ilgili sence o çocuklara atıyorum cumartesi pazar çalışmayacaksınız. Sabah saat dokuzda gel akşam beşte çık. Bu devlet tarafından verilmiş olan bir yetki. Ama bizim mesleğimiz böyle bir iş değil abi. Yani yedi buçukta salonu açarsın, akşam sekizde iş biter, salondan çıkarsın. Şimdi sistem böyle ilerliyorken stajyer diye bir kavramı bizim meslek hayatımıza soktuklarında cumartesi yoksun, pazar yoksun, dokuzda gelirsin, beşte çıkarsın. Bu sistemle başlattığın bir insanı ileride yedi buçukta getirip akşam sekizde nasıl çıkartmayı planlıyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi kurumsal firmaların e, açılış ve kapanış saatleri olur. Mahalle arasındaki gibi okeyden gelip ya da evinden saçını yıkayıp da alt kattaki kuaföre inip saçını tarama tarzı kurumsallarda yoktur. Ben sabahleyin saat dokuz buçukta salonuma girerdim, kahvaltımı ederdim. Bütün personel de dahildir. Saat onda hazırlardır. Akşam saat altıda ben giderdim. Eğer randevuları varsa onlar kalırlardı. yedide benim salonum kapanırdı.
Bu işçilerin e, yasal anlamdaki çalışma süreleri içinde olması gereken, bakın dikkat edin, alışveriş merkezleri sabah saat onda açılır. Bayram Bal'da bunu bir de ismini devamlı zikrediyorum. Sabah saat onda açılır, akşam saat onda kapatılır. Vardiyalı çalışmak zorundasın. Sen sabah on, akşam birini bulduğu zaman adam orada e, ne diyor? Sürmenaj olur. Zaten kapalı bir atmosfer, hava almıyor. Sabahtan akşama kadar ne yapıyorlar?
Vitamin eksikliği genelde ben duyuyorum abi ya.
Güneş almıyorsun, D vitamini almıyorsun.
Yani A V M'lerde.
Ondan, ondan dolayıdır da psikolojik olarak o elemanlar uzun süreli o salonlarda çalışamaz. Belli dönem sonra ayrılır.
Özcan abi emekli oldun. Sektörün sorunlarından kurtulamadın, farkında mısın?
Ya ben aslında e, işimi seviyorum ama işimi sevdiğim kadar eşimi de çok seviyorum. <laughs> E, eşim... <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eşim benden çok daha önce bu mesleğe başlamıştır. Eşim on üç yaşında, ben on altı yaşında, üç yıl sonra başladım. seksen ihtilalinde bir aslında C V anlatmadım işte. altmış beş doğumluyum, altmış yaşındayım.
Biz çok oralara girmedik abi özellikle.
Evet, evet, evet.
Yani bir genç adamı niye doğum tarihi merak edelim diye.
Evet. altmış yaşındayım. İki tane çocuğum var. Bir tane oğlum burada, kendisi sağ olsun beni arabayla bıraktı işini gücünü, yoksa meslekte pek bağı yok. O, o yirmi üç o yirmi üç yaşında kızım var, Ezgi, buradan da onu yad ediyorum.
Yağız.
Onun da bir oğlu var, torunum Emir diye.
Dedesin de aynı zamanda.
Dedeyim, dedeyim.
Ne güzel abi.
Ama ben bunu e, mantel olarak kabul ediyorum, fizik olarak kabul etmiyorum. Ben sporuma devam ediyorum. Yine six pack'lerimi çıkarmak için, triceps, <laughs> biceps çıkarmak için devamlı, devam sabahları plank yapıyoruz Yaz'la beraber, spor yapıyoruz. Allah herkese benim çocuklarım gibi çocuk versin. Kendilerine gurur diyorum. Beni hiçbir zaman üzmediler, yüzümü kızartmadılar. Hiç e, yüzümü başkalarının yanında mahcup etmediler.
Abi hemen lafı karıştırdığını fark ettim. Nasıl tanıştığınızla ilgili bir şey anlatıyordun. on üç yaşındaydı, on altı yaşındaydın. Çok hızlı oldu çocuklar. Hemen torunu oldu, hemen çocuğu.
Peki, şöyle söyleyeyim.
Bir dur abi yani bize biraz müsaade etmen lazım, sindirelim abi.
Ben o zaman şöyle söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen yıllarında e, okul dönemlerinde ben hem okula gidiyorum hem yazın e, çıraklık yapıyorum. Marangozluk yaptım, çaycılık yaptım, boyacılık yaptım, börekçilik yaptım, hurdacılık yaptım ve kuaförlük yaptım. En temiz olanı kuafördü. Abim de buradan kendisini yad ediyorum. Necuk Tekcan diye. Çok iyi ve ünlü bir kuafördür. E, eşimin de ustasıdır. Monsieur Ville'in de ortağıydı zamanında. E, onun o elit halini, iyi giyimini görünce o böyle arabaların altına yatıp e, torna ta, tasfiye ya da marangoz işlerinden daha çok böyle elit bir meslek anlamında hep bana bir güzel gelmişti. El becerimin iyi olduğunu sonradan keşfettim. Sonraki dönemlerde ben bayan kuaförüne ilk başladım ve abimin yanında başladım. Sonra olmadı çünkü benim yaşım, tabii tabii ben ilk başta bayan kuaförü olarak başladım.
Siz önce kadın kuaförlüğünde başladınız. Sonra
Sonra abimin yanında e, olmadı çünkü ben çok hızlı ve pratik e, öğrenmeye meyilli bir yapıya sahibim. Bayan kuaförü biraz daha genç yaşlarda böyle e, yani iki yılda üç yılda olamazsın. Yani röflesi var, perması var, gelin başı var, topuzu var, krepesi var. Bilmiyorum, eşim burada, meçi var. E, bugudisi var. Çok içerisinde boyaların kendi, yani şöyle söyleyeyim, bayan kuaföründe çok kısa sürede hepsini öğrenemezsin. Uzmanlaşırsın bir şeyde mesela.
Ya biz bunu Arca Acar'ın konuk olduğu zaman da şöyle konuştuk.
Kulüp,
Yani bu mesleğe başlamanın bir yaşı var mıdır yok mudur? Yok olduğunu bize bir öğrencisiyle, çok yetmiş yaşında bir öğrencisi.
ha şöyle söyleyeyim bir canım.
Yani öyle insanlar da var gerçekten.
Şöyle söyleyeyim bir canım, öğrenmenin tabii ki yaşı yok ama <laughs> senin hayata atılıp ekonomik olarak kazanç elde etmen için ailenin durumunun buna müsait olması.
Evet.
Ben otuz yaşında da başlarım, beş yıl, beş yıl sonra olurum.
Yani.
Ben gecekonduda oturuyorum, yedi kardeşin içerisindeyiz, herkes eve ekmek getiriyor. Ben bayan kuaför olacağım diye okula kadar zaten okumuşum, eve bir yük olmuşum ne kadar yazın çalışsam da. Ben bu saatten sonra beş yıl boyunca bu mesleği öğreneceğim diye insanlara bunu söyleyemezsin. Bir de ben birilerine yük olan biri hiç değilimdir. Hep hesapları ben ödemek isterim. Mesela abiler yemek yeriz falan, ben gizli hesap öderim.
Bir de abi bu kuaförlük.
Adamlık, böyle farkındalık, ben varım tarzı, hani ben öderim, ben güçlüyüm tarzı, psikolojisinin altında ne yatıyor bilmiyorum ama ben küçüktüm mesela, on altı on yedi yaşındayım, çalışıyorum, bağış alıyorum.
Evet.
Abilerim benden on yaş büyük, on beş yaş büyük. Yemek yiyoruz falan, ben gidiyorum hesap ediyorum falan. Yani normalde ödememem lazım. Çünkü onların ödemesi lazım. Kalkacaklar hesap falan, abi ödedim diyorum. <laughs> Gerizekalı mısın oğlum sen? Niye ödedin? Ya abi ödedim falan. Hani birilerine bir şeyler kanıt...
Param var benim.
Değil değil. Hayır hayır hayır.
<laughs>
Birilerine yük olmamak, birilerine bir şey kanıtlamakla alakalı. Ben hala birilerine misafir olarak bir yere gittiğimde, Bayram Bal da bunu bilir. Ben kimseye para verdirtmek istemem. Çünkü para verildiği zaman ben onun altında psikolojik olarak çok ezilen ve borçlu hisseden biri olduğum için ve onu da takip etmem lazım. O bana bunu yaptı, ben onu ne zaman götürdüm. Hiç gerek yok. Alacaklı olayım, verecekli olmayayım misali.
Özcan abi şöyle, e, hepimizin çocukluğunda da zaten biz bunu yaşadık. Ben sekiz yaşında bu mesleğe başladım. Yani ben bayan kuaför olmak istiyorum dediğinde arkadaş çevrenden bir duyarsın. İşte ne bileyim ailenden önce bir tepki alırsın. Öyle değil mi abi? Ne yapacaksın bayan kuaförlüğü? Neden? Bunun altında ne yatıyor? Dün de konuştuğumuz gibi televizyonlardaki bu kuaför rollerini hep böyle bir ilginç tiplemeleri koyup da yani böyle lanse etmeleri ve bütün şu an sosyal medyada, TikTok'ta neler dönüyor?
Zikredeyim istiyorsan. <laughs>
Yani biz bu değiliz ki yani bizim bu şekilde gösterilmemiz çok acı.
Hani yurt dışındaki o bayanlardan devşirme geylerin bizdeki film ve Yeşilçam'daki çekilenlere de ışık olup da onların da gay gibi görüntülenmesinin yurt dışından alınan bir fikir olduğuna inanıyorum. Yoksa bizde bir de bizde cinselliğe bir doygunluk olmadığı için erkek milletinde <laughs> o tarafa geçişle ilgili bir entelektüellik yok.
Yani, yani doy, doyum, doyumun sonunda böyle bir şey olur değil mi abi?
Yani şimdi ya şöyle söyleyeyim, sosyal doyum olabilir. Şimdi biz toplum olarak cinselliğe aç bir toplumuz. Bunun altında da haremlik selamlık yatıyor. İşte sınıfların ayrı olmasıyla ilgili söylenenler de dahil olmalı. Tamam, biz karma eğitimden geldik. Evet vardı ama E, o kapalı orada şimdiki gibi değildi. Kapalı atmosferde kız arkadaşın yanına oturmazdı. Bayan e, erkek aynı sırada oturmazdı. Farklı farklı. Karmaydı ama de, yine farklı. Teneffüse çıktığında bile onlarla çok fazla istişare yapmazdım. Muhafazakar bir ülkenin çocuklarıyız. Bu ülkenin muhafazakar çocuklarından çok gay çıkmaz. Gaylik bir entelektüel bir bilgi birikimi, bir doygunluk, bir hormon bozukluğuyla alakalıdır. Başına bir şey gelmiş olabilir, hormonu bozulmuş olabilir, kötü birinin örnek almış olabilir, özenmiş olabilir. Ama ben yani hiç cinselliği tanımadan ben gay olacağım diye çıkan birini görmedim. Çünkü bir sefer tatması lazım, bakması lazım, sonra karar vermesi lazım. Doğuştan eğer makyaj yapıyorsa evin içerisinde e, baskın karakter annenin ya da babanın bir figürü vardır. Çocuk o baskın karakterde ya babanın çok baskın olduğu için anneye yakındır, anne gibi olmak istiyordur. Ya da annenin çok bir baskın hali vardır. Baba çok e, pasiftir. Annenin baskın hali olduğu için anneye örnek alıp ben de öyle olup ben de daha baskın olacağım diye bir altyapısı vardır yani.
Genelde biraz hormonal daha.
Kes, ya hormon olduğuna inanıyorum ama o ilk...
Ama Türkiye'de dediğin gibi biraz bir işe bir doymuş olmak lazım. Sonra tercihleri biraz kurcalarız ama bizde birazcık bu konu zor gibi abi ya.
<laughs> Vallahi ben o kadar entelektüel değilim. <laughs> Daha olamadım. Ben bir doyayım. <laughs> Daha doymadığım için bir şey de diyemiyorum. Ama bak bu şöyle söyleyeyim.
Acele etme abi.
Bak, bak, bakın şimdi cinsellik insanlara tebessüm ettiren, güldüren bir şey ama arlı olan da bir şey.
<laughs> Tabii.
İnsanların e, açlığını karşıdaki insanları taciz ederek göstereceği bir kavram değil. Ben cinsiyet tercihimi söylüyorum. Bu karşıdaki herkese aynı görüyorum anlamına gelmiyor. Adabımı bilirim, edebimi bilirim, saygımı bilirim, karşıdaki insanla kuracağım diyaloğu bilirim. Herkese aynı görmem, herkese aynı gözle görmem. O yüzden özellikle bayan kuaförler, özellikle erkek kuaförler yanında çalıştıran manikürcüler de dahil olmak üzere yanındaki ve gelen her insanı kendi kız kardeşi ve annesi gibi görmek zorundadır. Çünkü aynı empatiyi kurup kardeşi o kuaföre gidip de ya da kız kardeşi bir başka yerde çalıştığında oradaki bir patronun o kız kardeşine yaklaşımının kendi yaptığı yaklaşımla iz düşümü olduğunu hissederse yaptığının ayıp olduğunu hisseder. İnşallah o empatiye sahiptir yanında bayan çalıştıranlar.
Evet, bravo. Tebrik ederim abi bu konuyu. Vallahi yani o kadar tehlikeli bir konuyu, bak bu kadar tehlikeli bir konuyu öyle bir anlattı ki. Normal ya böyle şeyler oldu. Abi şu anlattıklarının yarısını konuşan insanlar televizyonda neler yaşıyorlar.
Estağfurullah. Bunun altında biraz
Biz böyle günlük bir yeme içme gibi dinledik vallahi.
bunun altında e, hep meslektaşlara söylüyorum. E, aslında temel eğitim olarak belki anlatacağız sırası geldiği zaman. İyi giyinin, kitap okuyun, iyi salonlarda çalışın, iyi arkadaşlar edinin ve sosyalleşin. Temel olan bu beş şeyi yaptığınız zaman zarfında kendinizdeki farkındalığı gördüğünüzde sonra ileri düzey tarzındaki eğitimleri de başka bir programda anlatırım. Hani iyi kuaför nasıl olur, medya nasıl kullanılmalı, jokey müşteri nedir?